Almanya ilginç bir olayla çalkalanıyor. Almanya'da Ukraynalı mülteci olduğunu iddia eden binlerce kişinin aslında Macar vatandaşı olduğu ortaya çıktı. İlk şüpheli başvurular 2022-2023 kış aylarında Baden-Württemberg eyaletinde tespit edildi. Welt gazetesinin haberine göre yetkililer başvuru yapan bazı kişilerin Ukraynaca bilmemesi ve yalnızca Macarca konuşması üzerine durumdan şüphelendi. Sorgulamalar sırasında bazı başvuru sahipleri aslında Macaristan vatandaşı olduklarını itiraf etti. Bu kişilerin Almanya'da Ukraynalı mültecilere sağlanan yardımlardan faydalanmak için kimliklerini sahte beyan ettikleri belirlendi. Gerekçe olarak ise Macaristan'daki zor ekonomik koşulları gösterdiler. Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin verilerine göre Mayıs 2023 ile Ekim 2025 arasında toplam 9640 şüpheli başvuru tespit edildi. Sadece 2025 yılında 1100 sahte başvuru kayda geçti. Kimlik kontrolleri sonucunda 5825 kişinin gerçekten Ukrayna vatandaşı, 568 kişinin ise çifte vatandaş, yani hem Ukrayna hem Macaristan vatandaşı olduğu ortaya çıktı. Bu rakamlar geri kalan binlerce başvurunun tamamen sahte ya da usulsüz şekilde yapıldığını gösteriyor. Alman yasalarına göre Avrupa Birliği ülkelerinin vatandaşları Ukrayna Savaşı nedeniyle sağlanan geçici koruma statüsünden yararlanamıyor. Dolayısıyla Macar vatandaşlarının bu yardımlara başvurması yasalara aykırı kabul ediliyor. Yetkililer sistemin suistimale açık olduğunu belirtiyor ve kimlik kontrollerinin önümüzdeki dönemde daha da sıkılaştırılacağını ifade ediyor.